Elbet onlar her türlü yalana kulak kesilen ve haram yiyen kimseler. Muhakeme için sana gelirlerse aralarında hükmet ya da onlardan yüz çevir. Artık onlardan yüz çevirecek olursan, sana hiçbir şekilde zarar veremezler. İçlerinde hüküm verirsen adaletle hükmet, şüphesiz ki Allah adaletlileri sever. Doğrusu Allah'ın hükmü olan Tevrat, yanlarındayken sana başvuruyorlar. Eh sonra da verdiğin hükümden dönüyorlar. Onlar zaten inanmamışlardır. Muhakkak ki biz Tevrat'ı indirdik. Onda bir hidayet ve bir nur vardır. Allah'a teslim olmuş peygamberler, Allah'ın kitabını korumakla görevliler. İçindeki hükümleri bilen kimseler, onun üzerinde doğruluğuna şahittirler. Doğrusu şu ki tüm bunlar, Yahudilere ondaki ahkamla hükmettiler. Elbette insanlardan korkmayın. Benden korkun, ayetlerimi az bir menfaat Mukabilinde satmayın. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar kafirdir. Ayrıca o kitapta hükmettik ki, cana karşılık can, göze karşılık göz var. İşte buruna karşılık burun, kulağa karşılık kulak, dişe karşılık diş var. Doğrusu yaralara karşılık da yaralarla kısas vardır, fakat kim ki bağışlar, elbette ki suçların bağışlanmasına bir vesile olur, kendisi için kefarettir. Muhakkak ki kim Allah'ın indirdiği ile hükmetmezse, işte onlar zalimlerdir.